Tüm arıcı dostlara selamünaleyküm. İsmim Alpay Boran. İleri teknik arıcılık yapmaktayım. Araştırmacılık ve aynı zamanda arıcı dostlarıma eğitim koçluğu yapmaktayım. Bugünkü videomda sizlere Varroa Destructor orijinal ismindeki Varroa zararlısını, arılarımızdaki Varroa akarını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, hastalık ilk defa Java adasında Apis cerana'da tanımlanmıştır. Direkt etkisinin yanında birçok hastalığa da vektörlük yapmaktadır. Örnek verecek olursak deforme kanat bozukluğu gibi. Bugün varroa enfeksiyonları dünyada ilaca en çok para ayrılan hastalıkların başında gelir. Bu yıllık üç buçuk milyar dolar civarındadır. Çok büyük bir meblağ. Ülkemize bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Bulgaristan'dan girdiği tahmin edilmektedir. bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar tüm dünya ülkelerine yayılmış ve altı yüz bin koloninin sönmesine ve büyük miktarda ürün kaybına sebep olmuştur. Dört önemli türü vardır. Birincisi Varroa jacobsoni, ikincisi Varroa destructor, üçüncüsü Varroa underwoodi, dördüncüsü ise Varroa rindereri. Varroa destructor dünyada en yaygın olarak görülen türdür. Diğerleri ise bölgelere göre yayılış gösterir. M T D N A yapısına göre yirmiye yakın hattı olduğu tespit edilmiştir. Fakat bunlardan Kore hattının tüm dünyaya yayıldığı görülmüştür. Varroa akarı ergin arılar ile arı larvası ve pupaların kanını yani hemoglobin denilen maddesini emerek beslenen tehlikeli bir dış parazittir. Dişi varroanın ömür uzunluğu yazın iki üç ay, kışın ise beş sekiz ay kadardır. Varroa akarı kuluçkadan çıktıktan sonra bir yetişkine dönüşmeden önce iki larva aşamasından geçer. Birincisi protonimf, ikincisi ise deutonimf. Erkek varroa akarlarının gelişmesi yaklaşık beş altı gün sürerken dişiler ise yedi ila sekiz gün sürer. Çiftleşme ise kapanmadan önce girdikleri petek gözünde gerçekleşir. Erişkin dişi varroalar beş ila beş buçuk günlük arı larvaları gözlerine kapanmadan önce girmekte Yumurta bırakmadan önce arının hemolenfi ile beslenmekte, İlk yumurtayı gözler kapandıktan sonra iki üç gün sonra bırakmaktadır. Dişi bir varroa otuz saat ara ile iki ila altı yumurta yumurtlamaktadır. İlk yumurtladığı yumurta erkek, ikinci ve daha sonrasındakiler ise dişi yumurtalardır. Bir işçi gözünde üç dişi ergin birey oluşabilir. Fakat erkek gözlerinde beş dişi erişkin oluşturabilmektedirler. Yumurtadan çıkan varroa larvaları protonimf ve deutonimf aşamalarını geçerek beş altı günde bu aşamaları tamamlarlar. Dişiler kapalı gözlerde çiftleşir, erkekler ise hemen çiftleştikten sonra bu gözlerin içinde ölürler. Bir dişi varroa yaşamı boyunca sıfır nokta iki mikrolitre arı hemolenfi tüketir. Belirtiler ise deforme olan işçi arılar kanatsız, bacaksız olarak görülmekte. Ergin arılarda deformasyon görülmesi ise en az üç sezonluk varroa varlığını göstermektedir. Enfekte olan mühürlü işçi ve erkek arı gözleri yavru çürüklüğünde olduğu gibi delinmektedir. Varroa'nın zararlarını kısaca şöyle anlatabiliriz. Arıların kanı yani hemolenfleri ile beslendiğinden yavru arılar iyi gelişemez, erginler ise güçsüz kalır ve uçamazlar. Parazitten kurtulmak için sürekli çırpınır ve huzursuz olurlar. Kolonideki erkek arı sayısı düşer, erkek arıların çiftleşme yeteneği azalır. Varroa her iki saatte arı vücut ağırlığının yaklaşık yüzde sıfır nokta bir ila sıfır nokta ikisini yok eder. Ana arı ve işçi arıların ömürleri kısalır. İşçi arılar normalden küçük olurlar. Özellikle pupa döneminde önemli ölçüde canlı ağırlık kaybı oluşur. Gözden çıkan arılarda kanatsızlık, tek veya kısa kanatlılık, eksik bacak, kısa karın gibi anormallikler görülmektedir. Bakıcı arıların yavru bakımı azalır. Buna bağlı olarak ana arının yumurtlama kapasitesi de azalmış olur. Petek gözlerinde ölü larva sayısı artar ve arılar bunları dışarı atmakta zorlanırlar ve atamazlar. Buna bağlı olarak Avrupa yavru çürüklüğüne benzer belirtiler oluşur. Varroa'nın açtığı yaralar çeşitli antibakteriyel hastalıklara neden olur. Buna örnek verecek olursak deforme kanat bozukluğu başta geliyor. Varroa'dan zayıf düşen koloniler yağmalanır. Arılar huzursuz oldukları için kış salkımına giremeyebilir.
Burada varroa'nın kaç milimetre olduğunu görüyorsunuz. Bir varroa'nın üstündeki yavruları görüyorsunuz şu anki videoda. Burada ise kapalı hücreler delinmiş, gördüğünüz gibi varroa hasarı olduğu belli. Varroa gözüküyor zaten. Arının üzerindeki varroaları görebiliyoruz net bir şekilde. Burada hücrenin içinde yavru ve erişkin varroaları gördük. Evet. Küçük arımız hijyen davranışı gösteriyordu. Buna tımar davranışı diyoruz. Dışarıdan arının üzerinde gelen varroa videoda gözüktüğü gibi larva ile beslenip gelişerek yumurta atacak. Birinci yumurta erkek, daha sonrakiler ise tamamıyla dişi yumurtalardır. Erkek varroa akarlarının gelişmesi yaklaşık beş altı gün, dişilerin ise yedi sekiz gün sürer. Çiftleşme kapalı hücrenin içinde olur ve erkek çiftleştikten hemen sonra ölür. Daha sonra pupadan çıkan arıyla birlikte dışarı çıkarlar. Ve videoda görüldüğü gibi başka bir hücrenin içine oradan kendilerini atarlar. Ve tekrardan aynı dönüşüm sürekli devam eder.
Bu videomuzda da kısaca yine varroa'nın kovana nasıl geldiği ve kovandaki faaliyetlerini izleyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi arıların üzerinde tutunarak kovanlara taşınıyorlar. Ve daha sonra kovana girdikten sonra herhangi bir üreme gözünün, kuluçka gözünün içine kendilerini atıyorlar. Ve burada biraz önce anlattığımız gibi üç gün sonra yumurtlamaya başlıyorlar. Göz kapandıktan üç gün sonra yumurta atacak. Birinci erkek olacak ve daha sonra attıkları diğerleri ise dişi varroa yumurtaları olacak. Bakın bu varroa'nın beslendiği gözlerdeki kesikler de işte deforme kanat virüsünden tutun da birçok virüse açık hale geliyor arılar. Ve çıktıktan sonra da diğer arılara ve hücrelere yerleşiyorlar. Bu şemada ise varroa ve bal arılarının bütün on iki ay boyuncaki popülasyonlarını bize gösteriyor. Varroa sayesinde birçok virütik hastalık da arılarımıza bulaşıyor. Bunlardan biri de deforma kanat bozukluğu bildiğiniz gibi. Kısaca varroa ile mücadele yöntemlerine geçelim. Ben bunları fiziksel, sentetik, organik ve probiyotik olarak dört kısma ayırdım. Fizikseli ekranda gördüğünüz gibi özel varroa tuzaklı, giriş tuzaklarıyla yapabiliyoruz. Ayrıyeten erkek arı hasadı yapıyoruz ilkbaharda. Ve alt ızgara birazdan resimde gözükeceği gibi havalandırmalı telli olduğu zaman burada varovalar, düşen varovalar tekrar kovana çıkamıyorlar. Bu çok da etkili bir yöntem. Ben seviyorum. Aynı zamanda petek kırıntılarının kovan dip tahtasında birikmesiyle oluşan artıklar, pislikler güvelenmeye sebep oluyor. Bunların da oluşmasına sebep oluyor bu ızgaralı polen tuzaklı kovan altları.
Evet, gelelim organik mücadeleye. Organik mücadelede hava sıcaklıkları yirmi yedi derecenin altına düştüğünde, yirmi yedi yirmi beş civarı öğle sıcaklığı, formik asit uygulaması yapabiliriz arkadaşlar. Bunun için internette, YouTube'da detaylı açıklamalı videolarım var. Siz başka videolardan da öğrenebilirsiniz bu uygulamaları güvendiğiniz kişilerden. Onun dışında yavrunun en az olduğu dönemde oksalik asit uygulaması var ki oksalik asitin de birkaç çeşit uygulaması var. Bunun da detaylı açıklamalarını yine YouTube'da videoların altında bulabilirsiniz. Alpay Boran oksalik asit mücadelesi yazarsanız. E, açıklamalarında da detaylı ve dozajlı e, açıklamalar yaptım. E, bundan sonrasında timol baharda, ilkbaharda ve sonbaharda uygulayacağımız yine yöntemlerden birisi ve pudra şekeri. Bunun da uygulamalarını biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Organik yağlar ile mücadelede ise nane, kekik, ısırgan otu, okaliptus, biberiye bunları kullanabilirsiniz. Fakat tek burada dikkat edeceğimiz şey organik olmaları. Yani yapay yağlardan yapılmış olmayacaklar. Direkt çiçeklerden yapılmış olacaklar arkadaşlar. Onun için organiklik belgesi olanları tercih ediniz. Bunların kullanılışları da zaten internette mevcut. Onun için detaylı bir açıklama yapmayacağım. Arkadaşlar, kimyasal ilaçlara gelince kimyasal ilaçlar çok tehlikeli. Eğer ruhsatsız ve onaysız ilaçlarsa sakın denemeyin. Arınıza yazık olur. O yüzden her zaman ruhsatlı Tarım Bakanlığı onaylı ilaçları almanızı tavsiye ediyorum. Kimyasallar bunlar genelde amitraz ve flumetrin içeriklidir. Genel olarak. Dediğim gibi bunlar yanlış kullanıldığı zaman da doz aşımında kesinlikle arılarınız ölür. O yüzden ruhsatlı ilaçlar almaya dikkat edelim. Arkadaşlar, sizlerden bir şey rica edeceğim. Çok önemli bu. Kolonilerinizde Varroa popülasyonunu ölçmeniz için size iki test tavsiye ediyorum. Birisi pudra şekeriyle, diğeri alkolle. Pudra şekerinde arılarınız ölmez. Fakat e, alkolle yapılan testte ise arılarınız ölür. O yüzden e, bunu bilerek yapın. E, ama iki yüz üç yüz arıyı da feda edin yani bu testi yaparken. Ya da pudra şekeriyle yapın, hiç feda etmeyin. O sizin bileceğiniz iş ama bunları sürekli yaz, kış, ilkbahar ve sonbaharda yapın ki arı popülasyonlarınızda ne kadar varroa popülasyonu olduğunu tahmin ederek buna göre müdahalenizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli.
Yukarıda zaten ölçüleri verdim. Ee, ne kadar yapacağınız, kaç tane arı olması, kaç tane varroa, ölü varroanın olması, her şey yukarıda yazıyor. Ee, bunları uygulayın arkadaşlar lütfen. Varroa akarı konusunda elimden geldiğince araştırmalar yapıp sizinle paylaştım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basınız ve abone olunuz lütfen. Bu yapacağınız şey daha ileriki videolarda beğenme oranınıza göre beni teşvik edecektir. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı kazançlar, bol bereketli sezonlar dilerim.